Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün şey yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ne açıyoruz? Swamp Monster, Monster Flex serisinin ikinci serisinden bir arkadaş oluyor kendileri.
E, evet. E,
Korkunç bir canavar. Ege'nin bayıldığı en sevdiği şey değil mi Ege?
e, evet.
Yeter ki korkunç canavar olsun. Hepsini severiz.
Bak şimdi.
Bunu özellikle Ege seçti. Toy Shop'a gitmiştik.
Bak şimdi.
Evet.
Bütün, bütün beş arkanda bir şey var.
Çevir ama arkadaki karakterleri de görelim. Çevir. Çevir, diğer karakterleri görelim. Evet, bugün biz Toy Shop'ta e, Swamp'i gördük. Korkunç hayalet figürü vardı. Bir de bal kabaklı olan vardı.
Evet.
Üçü vardı ama Ege tabii ki de en korkunç olan canavarı tercih etti. Ege'cim, açalım mı artık?
Evet.
Hazır mısın? Evet Ege, aç bakalım, açabilecek misin? Dene bakalım. Gücün yetiyor mu? Kaslı kollarını görelim. Hani kaslı kollar nerede? Evet, oluyor. Aman Allah'ım. <laughs> Hadi biraz daha. Biraz daha. Bakalım Swamp kadar güçlü müsün? Uuu, çok iyi. Ege, ilk defa kendin açabiliyorsun bir ambalajı. Sen bayağı güçlenmişsin. Balık yağı tabletleri işe yaramaya başlamış sanırım. Evet, Swamp'e çok yaklaştık. Aşağıdan çekersen eğer, bak ucu çıktı aşağıdan. Evet, ayır orayı. İşte arkadaşlar, Swamp geliyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ege, o nasıl güzel bir renk öyle. Aa. Yakından göstereyim misin arkadaşlara? Esnet bakalım Swamp'i. Esnet bakalım. En sevdiğimiz oyuncak grubu Stretch grubu, çünkü çok güzel esniyorlar. Evet arkadaşlar, yalnız size bir şey söylemek istiyorum. Bu grup, yani şu dokunduğunuzda elinize boncuk boncuk içeriği gelen grup çok da sağlam olmuyor. Ege çok sevdiği için aldık. Bunun bir de gorilini almıştık. İlk seriydi sanırım o, değil mi Ege'ciğim? Siyah gorili hatırlıyor musun?
Evet.
Ne olmuştu o siyah gorile?
Bak kişiler çok dökmüştü. O da sonra içinden kumlar dökülmüştü.
Evet, kızlar çok çekmişti. Sevgili Ada ve Nil o kadar çekmişlerdi ki ikiye ayrılmıştı goril ve içinden boncuk boncuk dökülmüştü malzemeleri. Bu grup böyle e, ama yine de seviyoruz ve alıyoruz çünkü Ege çok beğeniyor bunları. Egeciğim, arkadaşlara gösterelim tekrardan Swamp'i. Swamp, görüşmek üzere. Kendine iyi bak, tamam mı?
Tamam.
Hoşça kalın arkadaşlar. <laughs>